Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da spot ampul değiştireceğiz. Bunlar eski tip spot olduğu için bunların camlarını sökme şekli biraz daha farklı. Normal slim led spot gibi değil arkadaşlar bunlar. Arkadaşımız birkaç tane lambanın patlak olduğunu söyledi. Burası da fırın. Beyaz ışık unlu mamullerinde pek güzel olmadığını söyledik arkadaşımıza. O da sağ olsun kendisi kabul etti. Bu lambaların rengini gün ışığıyla hepsini değiştireceğiz arkadaşlar. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuradan başlayalım. İşlemimiz biraz basit. Fazla bir iş teferruat değil ama maksat görüntü güzel olsun. Aydınlatma güzel olsun. Arkadaşlar bu cam olduğu için bunu şu şekilde çevirdiğimiz zaman sökebiliyoruz arkadaşlar. Eski tip spotlarımız böyle. Şu içeride mandalları var. Kilitlemeli bir şekilde sökebiliyoruz. İlk spotumuzu değiştirdik arkadaşlar. Sırayla gideceğiz. Takarken de yine aynı şekilde zaten burada camı takma yerlerimiz var arkadaşlar. Tırnakları buraya döndürüyoruz. Şu şekilde çevirdiğimiz zaman kapanıyor. Evet arkadaşlar, lamba değiştirmeye devam ediyoruz. Bunların içinde normal E yirmi yedi duy var. Bunları şöyle bir şey de var. Kamerayı biraz yaklaştırabilirsin abi. Arkadaşlar cam pis. Şimdi burada desek ki iş yeri sahipleri bunları sökün temizleyin yapmazlar. Biz hazır camları da sökmüşken böyle siliyoruz. Şöyle bezdeki şeyi görüyorsunuz. Tabi bu e, kısa sürede olan bir şey değil. Uzun vadede bu şekil kurumlanma yapar. Hem lambalar da değişiyor hem camların da temizliğini yapıyoruz.
Kurum lamba yapabiliyor. Biz hem temizliğini yapıyoruz hem lambaları değiştiriyoruz arkadaşlar. İşimizi bir kere yapalım, temiz yapalım. Bunlar eski tip olduğu için eskiden bu spotlar meşhurdu. Cam kapaklı. Ama bunlarda kesinlikle demire getirme gibi bir yanlışınız olamazdı. Slim spot ledler bir santim olduğu için üstündeki alçıpanın üstünde monte edilmiş saca da gelse mesafesi kurtarıyor. Bunların derinliği uzun, şu uzunlukta filan. Çünkü lamba içine girecek, arkasında trafosu oluyor ya da demir çıkıntısı oluyor. Onlar bayağı yer kaplıyor. Tamam, burada ampul taktığımız için değiştirme gereği duymadık. Bazen her zaman yeni ürün değil de eski ürün de iyi olabiliyor. Sona doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son lambamıza geldik. Arkadaşlar ilk geldiğimizde dükkan beyazdı. Şu an dükkanı komple gün ışığına çevirdik. Ve son spotumuzu da kapatıyoruz. Şöyle ortamı çekebilirsin abi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.